Presidente, buenos días.
İspanya'nın yeni kralı 6. Felipe ilk çalışma gününde Başbakan Mariano Rajoy'u kabul etti. Kraliyet Sarayı tarafından dağıtılan görüntülerde görüşmede dünkü yemin töreni değerlendirilirken 6. Felipe'nin Başbakan Rajoy'a "oldukça iyiydi" dediği duyuldu.
Ya estamos, por favor. Ya estamos.
Eski Kral Juan Carlos'un 2 Haziran'da tahttan çekilmesinin ardından dün mecliste yemin eden 6. Felipe, İspanya'nın resmen yeni kralı olmuştu. Yemin töreninin ardından eşi Kraliçe Letizia ve çocuklarıyla şehir turu yapan Kral 6. Felipe, daha sonra İspanya Kraliyet Sarayı'na geçerek balkondan halkı selamladı. Bu sırada İspanya'nın çeşitli kentlerinde kraliyet karşıtı gösteriler vardı.